Otto Garaj ailesi olarak sağlıklı günler dileriz. Şu anda görmüş olduğunuz araç X beş F on beş kasa. Kısa bir süre önce bakım yapılmış. Yani kısa bir süre önceden kastımız üçüncü ayda. üçüncü ayda bu otomobile bakım yapılıyor. Ee, aracın sahibi nerede yapıldığını bilmiyor. Bir arkadaşı vasıtasıyla yapılmış. Otomobile yan sanayi filtreler takılmış ve, e, bakımdan sonra otomobilde yağ kaçakları başlamış. Bununla ilgili yapmış olduğumuz kontrollerde farklı, yani B M W ile alakası olmayan bir tapa kullanıldığını gördük. Ve bakımda değişmesi gereken, e, yağ filtresi, hava filtresi, mikrofiltre. Bunlarla ilgili de kontrol edersek mikrofiltreyi değiştirmemişler kesinlikle. Yani bariz belli oluyor. Hava filtresini yan sanayi takmışlar. Ve kullanılan yağ, kullanılan parçalar, yapılan işlemlerin hepsi amatörce yapılmış. Bu yüzden biz bu videoları zaten çekme amacımız şunu öneriyoruz. Kesinlikle B M W standartlarında B M W'de olması gerektiği gibi yaptırın. Yani bakım basit bir şey deyip geçmeyelim. Hatta bildiğiniz, ben her zaman söylerim, bildiğiniz iyi bir servisiniz yoksa kesinlikle yetkili servisleri tercih edin. Daha fazla para ödersiniz ama en azından otomobilinizle, araçlarınızla ilgili bir problem yaşamazsınız. Şu anda daha önce yapmış olduğu bakım masrafı üzerine tekrar bize bir maliyet ödeyerek, yani daha fazla maliyetle işlem yapılmış oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.